iki bin yirmi bir yılının Nisan ayından itibaren müvekkillerimiz adına Thodex olarak bilinen Coinex Anonim Şirketi'ne karşı cezai ve hukuki süreç başlatılmış olup eşgüdümlü olarak tarafımızca takip edilmektedir. Bununla birlikte yapılan teknik ve hukuki araştırmalar sonucunda devletin hizmet kusurundan doğan e, tazmin sorumluluğu bağlamında Danıştay Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi uyarınca Danıştay'ın ilk derece mahkeme sıfatıyla bakacağı idari bir süreci Ticaret Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Sermaye Piyasası Kurulu Başkanlığı aleyhine başlatmış bulunmaktayız. Bunun öncesinde gerekli bu saymış olduğumuz kurumlara ihtarnameler keşide edilmiştir. Tarafımıza ihtarnamelerin keşide edilmesi sonucunda e, taleplerimizin reddedildiği iletilmiştir. Bu tebliğler sonucunda idari süreci başlatmış bulunmaktayız.